Merhaba, ben Doktor Koray Görkem Saçıntı, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün Aksaray'da ilk defa vNOTES teknolojisi ile Doktor Huriye Güvenç Saçıntı ile beraber bir ameliyat gerçekleştirdik. vNOTES ameliyatı vajinal yoldan laparoskopiye aşağıdan kapalı yapılan bir ameliyat. Ee, biliyoruz ki geleneksel açık ameliyatlara göre e, kapalı ameliyatların çok fazla üstünlükleri var. Daha az iz kalıyor, daha az kanama oluyor, daha az ağrı oluyor. Hastalar günlük hayatına daha hızlı dönebiliyor. Aynı şekilde şu an dünyada en güncel ve en teknolojik yöntem olan vNOTES teknolojisiyle e, kapalı ameliyatlara göre de daha üstün bir teknoloji gelişti. Hastanın artık karnından hiç iz bırakmadan, ki buna halk arasında genelde kesisiz ameliyat deniyor, karından yaptığımız kapalı ameliyatları artık aşağıdan yapabiliyoruz. Aksaray'da bugün bunun ilkini yaptık ve artık vNOTES teknolojisiyle ameliyatlarımıza başladık. Ee, kabaca bu ameliyatı anlatayım. vNOTES'ta neler yapabiliyoruz? Yukarıdan yaptığımız tüm kapalı ameliyatların neredeyse çoğunu aşağıdan da izsiz bir şekilde yapabiliyoruz. Yani rahim alma ameliyatları, <clears throat> tüp bağlama ameliyatları, tüp alma ameliyatları, yumurtalık kistleri, bazı miyom ameliyatları ve bazı askı ameliyatlarını aşağıdan yapabiliyoruz. Merhaba, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Dünyada ve ülkemizde sadece belirli merkezlerde olan bu ameliyatı Aksaray'da ilk defa yaptık. Hastamızın birinci günü. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Kendimi çok iyi hissediyorum. Hiç ameliyat olmamış gibi çok rahat bir oldum. Yani hiç ağrı, sızı hiçbir şey olmadı. Gayet güzel.
Teşekkür ediyoruz. Hastamıza geçmiş olsun diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ve herkese sağlıklı günler diliyoruz.
Ameliyat yapmıştık. Bu ikinci vakamız. E, Hastamızın birinci günü. E, Ben de merak ediyorum e, nasıl ameliyat sonrasındaki hisleri.
Çok çok iyi geçti yani. Üç aylık bebeğim vardı. Korkmuştum daha doğrusu ilk girerken, acaba ne olacak, çocuğum var, üç aylık emdirebileceğim, alabileceğim mi diye. Ama hiç korktuğum kadar olmadı. Çok iyi, ne ağrım oldu, ne sızım oldu. Çok memnun kaldım. Çocuğuma bakabildim.
Çünkü bu ameliyat normal kapalı ameliyatlara göre de çok daha üstün. Artık dünyada biliyoruz ki bu bilimsel ve gerçek kapalı ameliyatlar açık ameliyatlardan çok daha üstün yöntemler. Çünkü hastada daha az iz kalıyor, daha az kanama oluyor, daha az ağrı oluyor. Şimdi ise vNOTES dünyadaki en güncel e, teknoloji ve artık aşağıdan bir kapalı ameliyat yapıyoruz. Dolayısıyla bu da bizim geleneksel karından yaptığımız kapalı ameliyatlara göre daha üstün. Hastalarda hastamıza ameliyat sonrası hiçbir ağrı kesici vermedim ve ağrı hissetmedi. Evet. Tabii ameliyat tipine göre değişebilir ama karnında hiçbir iz yok. Hastalar için e, günlük hayatına e, dönüş hızı çok daha yüksek, daha erken taburculuk e, oranı var. E, Ve dolayısıyla hasta memnuniyeti çok daha yüksek. Bu vesileyle beni yetiştiren Ankara Üniversitesi'ndeki tüm hocalarıma ve tüm süreçte destekleyen başhekimimiz Doktor Onur Bey, başhekim yardımcımız Doktor Ramazan Bey olmak üzere tüm ekip arkadaşlarıma, tabii ki cerrahide her nüans ekip işi, anestezi uzmanımızdan teknikerimize, anestezi hemşiremizden personelimize çok teşekkür ederim.